Roblox'a gelen iki adet bedava eşyayı göstereceğim. Bir tanesi gizli cepte. Neden böyle acaba? Ya. Şimdi bunu nasıl alacağız ya? Bir taraftan price'ı free yapacağız. Şuradan şöyle sürpriz yapacaktım. Yaptıktan sonra Bandit Army, Bandit Army böyle yeni bir kostümümüz gelmiş, kıyafetimiz gelmiş. Bedava. İkinci eşyayı da hemen gösteriyorum. İkincisi ise bir promo kod Karref Uğur kod 2021. Evet, yeni kodumuz da bu. Yeni bir tane pasta şapka veriyor. Pasta diyorum ya. Bir tane şapka veriyor. Onu da şimdi. Evet, o da şöyle bir şapka. Ben pek beğenmedim. İsteyenler alsın yani. İsteyenler alsın. İstemeyenler almasın. Ama yani ben yine de eşyam olsun diye aldım. Olamaz, ben bu ikisini çıkarmak istiyorum. Uyanıklık yapacağım. İstemez. Hehe, çıktı. Neyse, görüşürüz. Bu sayede iki adet de bedava eşyayı göstermiş oldum. Çok güzel oldu. Görüşürüz.